Şu an tekrar bariyere doğru ilerliyor kitle ve önüne doğru gidiyorlar. Polis barikatı sıkılaştırdı. Şu an bir arbede yaşanıyor Gözde Şeker ve özellikle bayraklarla polise
Devam ediyor.
Polis tekrar biber gazıyla şu anda müdahale ediyor ve bariyeri geçmesini engellemeye çalışıyor kitlenin. Kitle bu üçüncü biber gazıyla müdahale ve kitle ilk başta attıktan sonra tekrar geri geliyor kitle. Gözde, duyabiliyor musunuz beni?
Dinliyoruz. Eğer bizi duyabiliyorsan lütfen devam et.
Gözde, duyabiliyor musunuz beni?
Evet Sahra, biz seni dinliyoruz, duyuyoruz da. Görüntüler de şu an ekranda Hasan Sedat Yalçın'ın kamerasından.
Ay kusura bakmayın. Şimdi evet, Hasan Sedat Yalçın göstersin size, tekrar kitle geriye çekildi ancak polis biber gazı sıktığında geriye çekiliyorlar. Tekrar daha sonra ileri doğru geliyorlar. Biraz daha ileri doğru gidelim. Biraz daha görelim.
Sahra, Hasan Sedat Yalçın'dan bir rica eder misin?
Hasan Sedat, bakın kitle tekrar geliyor. Kitle gel.
Şöyle bir tam dönsün, biz her tarafı bir görelim. Orayı bir algılayalım.
Tabii.
Ne kadar bir kalabalık var?
Tamam.
Polisle aralarında mesafe nedir? Şöyle bir çevirirse kamerayı tam tur.
Şu an şurayı gösterelim. Tabii tam şu an kitle öne doğru gidiyor ve görebiliyorsunuz şu anda sanırım.
Evet.
Tekrar bariyerin önüne geldi ve buradan bariyeri aç sloganları atılıyor. Dördüncü müdahale gelecek mi? Bekliyoruz ve
Sahra, lütfen kendinizi de tehlikeye atmadan güvenli bir şekilde barikata doğru biraz daha yaklaşır mısın?
her müdahalenin ardından kitle geri çekildi, tekrar geri geldi.
Biz görelim orayı iyice, seyircilerimize gösterelim. Hem de duyalım. Orada göstericiler ne diyor, polis nasıl karşılık veriyor?
Tabii Hasan Sedat Yalçın size barikatı göstersin.
Evet.
Kamera burada kalabilir, evet. Şimdi Gözde Şeker, şu anda polis bir uyarı yapıyor. Derhal dağılın uyarısı yapılıyor. Eğer dağılmazsa Atatürk Bulvarı'ndaki kişilere müdahale edileceği uyarısı yapılıyor şu an polisten. Vatandaşlarla yuhlayarak cevap veriyorlar. Barikat daha genişlemiş durumda. Hasan Sedat gösteriyor zaten size, Saraçhane Parkı'nın içine kadar polis barikatı kurulmuş durumda. Arkalarında da tomalar var. Biber gazıyla müdahale az önce yapılmıştı ve 4 kere biber gazıyla müdahale edildi. Şimdi tekrar barikatın önüne geldi kitle ve tekrar barikatı zorluyorlar. Yaşasın 1 Mayıs sloganları atılıyor. Barikatı aç uyarısı yapılıyor. Ancak polis tekrar bir uyarıda bulundu. Bu üçüncü uyarısı. Buradaki kitle dağılmazsa müdahale edeceklerini söylediler. Atatürk Bulvarı'ndaki vatandaşların buradan çıkması gerektiğini söylediler. Şu anda bir müzakere edilmeye çalışılıyor bir yandan da. Ancak polis barikatı açmayacağını söylüyor. DİSK'te bir müzakere yapılmaya çalışılıyor. İsterseniz onlara da bir mikrofon uzatalım.
Yapmayın bunu. Bizlerle beraber şimdi niye düşman olalım? Hep birbirimize niye düşman olalım? Yapmayın bunu ya. Kendi içinize de bir...
Evet, bizden bu kadar mı korkuyorsunuz? Barikatı açın diyorlar. Ancak polis açmamakta diretiyor ve açmayacağını söylüyor. Eğer buradaki kitle dağılmazsa tekrar bir müdahale edileceğini belirtti. Gözde Şeker.
Evet Sahra, çok teşekkürler. Gözümüz kulağımız sende. Döneceğiz birazdan. Evet, şimdi bir diğer noktada Timur Soykan var. Orada da gözaltına alıyor polis bazı göstericileri. Ekrana görüntüler geliyor. Timur beni duyabiliyorsa Timur Soykan.
Evet, duyuyorum.
Evet Timur, ne oluyor orada şu anda?
Ya Saraçhane'ye Aksaray tarafından girişte partizan bayrakları taşıyan bir grubu polis ablukaya almıştı. Bu kişilerin gözaltına alınması için araçlar getirildi ve şu an tek tek gözaltına alınıp plastik kelepçe takılarak polis minibüsüne götürülüyorlar gördüğünüz gibi. Şu an burada sloganlar devam ediyor. Tek tek o şeydeki kortejdeki kişiler gözaltına alındı. Sloganlar attılar ve şu an Saraçhane tarafında müdahale devam ediyor. Polis bizi uzaklaştırmaya çalışıyor. Polis bizi güvenlik hattının dışına almak istiyor. Biz ama bir basın özgürlüğü gereği görevimizi yapmaya çalışıyoruz sadece. Bu yaptığınız doğru değil. Gerçekten bu yaptığınız doğru değil. Ben sonuçta canlı yayındayım şu an arkadaşlar. Gördüğünüz gibi canlı yayın yaptığımız için, özellikle canlı yayın yaptığımız için bizi dışarı aldılar şimdi. Zaten bu grupla da şeyin arası kesilmişti. Bir çeşit de basın özgürlüğü de, insanların haber alma hakkı da engellenmiş oluyor. Aslında bizim basın kartımızı da gösterdik. Burada gazetecilik olarak görevimizi yapıyoruz. Ama biraz önce yaklaşık 10 kişilik bir grup gözaltına alındı ve şu an polis minibüslerine koyuldular ve anlaşılan buradan girişlerine izin verilmedi ve emniyete götürecekler gibi görünüyor.
Evet. Soykan basın kartını gösteriyor, görevini yapmaya çalışıyor. Timur Soykan herkesin tanıdığı bir gazeteci ve orada gazetecilik faaliyeti için bulunduğu da kuşkusuz. Fakat işte hem yurttaşın haber alma hakkı hem gazetecinin görevini yapma hakkı engelleniyor şu anda. Canlı olarak ekranlarınıza getirdik. Timur da sizlere anlattı. Güvenlik kordonu üstüne güvenlik kordonu oluşturulmuş durumda. Az önce Saraçhane'de gördüğümüz gibi. Buyur Timur.
Şey yapıldı. Bazı kişiler hala anladığım kadarıyla bindirilemedi polis minibüsüne ve onları bindirmek için şeyleri devam ediyor. Bununla ilgili o anların videolarını da size ulaştıracağım birazdan.
Peki tamam. Bir kulağımızda sende Timur, bir haber olduğu zaman hemen döneceğiz. Az önce bu kemerin orada şunu gördük. Yani vatandaş soruyor, yurttaş polise. Bizden bu kadar mı korkuyorsunuz diye. Haklarını istiyorlar sadece, anayasal haklarını, ama karşılarında gördükleri manzara bu, hepimiz izliyoruz. Bir mola verelim, devam edeceğiz.